Birinci fasıl, göz. Sonra, Allah sizi ve bizi muvaffak kılsın, gözünü muhafaza etmen gerekir. Çünkü göz bütün fitne ve afetlere sebep olur. Göz konusunda üç esası anlatalım. Birinci esas, Allah Teala şöyle buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu, kendileri için çok temiz bir harekettir. Şüphesiz ki Allah kulların ne yapacaklarından hakkıyla haberdardır. Bilmiş ol ki bu ayet-i kerimeyi düşündüğümde kısa olmasına rağmen onda üç değerli mana bulunduğunu gördüm. Birincisi te'dib, ikincisi tembih, üçüncüsü tehdid. Te'dib, Cenab-ı Hakk'ın şu sözüdür: Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Elbette ki kulun efendisinin emrine uyması ve onun terbiyesini takınması lazımdır. Yoksa terbiyesiz olduğundan meclis ve huzura girmesine izin verilmeyerek mani olunur. Bu nükteyi iyi anla ve ihtiva ettiği şeyleri düşünmeye çalış. Çünkü onda çok şeyler mevcuttur. Tenbih. O da Cenab-ı Hakk'ın şu sözüdür, bu kendileri için çok temiz bir harekettir. Bu ayet, Allah daha iyisini bilir ya, iki manaya hamledilir. Birincisi, onların kalplerinin temizlenmesine vesile olur. Zekat temizlik, tezkiyede temizleme manasına gelir. İkincisi, onların hayırlarının neşvü nema bulmasına ve çoğalmasına vesile olur. Zekat lügatte neşvü nema bulmak ve artmak manasına da gelir. O halde Allah Celle Celaluhu gözleri haramdan sakındırmanın kalbin temizlenmesine, ibadet ve hayrın çoğalmasına vesile olacağını tenbih etmiştir. Bunun sebebi de şudur: gözünü yummaz ve kendi haline bırakırsan, önüne gelen her şeye bakmak suretiyle harama düşmekten kurtulamazsın. Kasıtlı bakacak olsan büyük günahtır. Bazen buna kalbin de katılmak suretiyle şayet Allah Celle Celaluhu bağışlamayacak olsa helak olursun. Rivayet edildiğine göre kulun mubah olmasına rağmen bakmak suretiyle dabaklanarak delikleri tutulan bir deri parçası gibi kalbi körelir. Artık o, kalbinden hiçbir vakit istifade edemez. Bazen de kalbin onunla meşgul olmak suretiyle sana vesvese gelebilir. Kalbindeki meşguliyetten dolayı da hayırdan mahrum kalabilirsin. Halbuki aslında mubah olan şeyi görmeyecek olsan, bütün bunlardan kurtulmak suretiyle rahata kavuşursun. Hazreti İsa'dan şöyle rivayet edilmiştir. Bakmaktan sakınınız çünkü o kalbe şehvet tohumunu eker. Zaten bu kadarı da sahibi için bir fitne olması bakımından yeter. Zünnun-i Mısri'de şehvetleri örtmek için gözleri kapamak ne güzel bir perdedir demiştir. Şair de ne güzel söylemiş.
Gözünü kalbin istediği şekilde salıverecek olursan, bir gün baktığın manzaralar seni yorgun düşürür. Arzu ettiğin şeylerin hepsini yapmaya ne gücün yetiyor, ne de bazısını yapmak suretiyle sabrediyorsun. O halde gözünü seni ilgilendirmeyen ve alakadar etmeyen şeylerden ne kadar korursan, o nispette gönlün temiz, kalbin müsterih, kendin selamette olursun ve hayrın artar. Bu nükteyi iyice anla. Muvaffakiyet Allah'tandır. Tehdit. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah kullarının ne yapacaklarından hakkıyla haberdardır. Allah gözlerin hain bakışını, göğüslerin gizleyeceği her şeyi bilir. Rabbinden korkan kimse için bu tehdit kafidir. Aynı zamanda tehdit, Allah'ın kitabında bir temel teşkil eder. İkinci esas, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştik. Kadının güzel uzuvlarına bakmak, şeytanın oklarından bir oktur. Kim ona bakmayı terk ederse, Allah Teala ona ibadet yapma zevkini tattırır. İşte abidlerin yanında ibadet ve münacatın tadı böyle yüce bir mertebededir. Bu husus tecrübe edilmiş bir şeydir. Bununla amel edenler onu yakinen bilirler. Zira kul lüzumsuz şeylere bakmaktan imtina ederse, ibadetin lezzetini tadarak kalp önceden bulamadığı safveti bulur. Üçüncü esas, bütün azalarına bir göz atmalısın. Acaba onlar ne işe yarar ve onlara niçin bakılır? Buna göre onları korur ve muhafaza edersin. Ayak, cennet bahçeleri ve köşklerinde dolaşmak. El, cennetin şarap kadehlerini tutmak ve meyvelerini koparmak içindir. Diğer azalar da böyle. Göz, Allah'ın cemalini temaşa etmek içindir. Dünya ve ahirette Allah'ın cemalini müşahede etmekten daha büyük ne olabilir? O halde göz, böyle büyük bir ikrama bakmak için korunmaya ne kadar layıktır? Göz mevzuunda bu anlattığımız üç esası güzel bir şekilde düşünürsen sana yeter. Tevfik Allah'tandır. O, bize kafi ve ne güzel vekildir. İkinci fasıl, kulak. İki sebepten dolayı kulağını kötü ve lüzumsuz şeylerden koruman gerekir. Birinci sebep, dinleyen konuşanın ortağıdır şeklinde bir hadis rivayet edilmiştir. Bu konuda şair şöyle diyor. Yolun ortasını araştır. Şüpheli olan yan taraflardan kaçın. Dilini kötü şeyleri konuşmaktan koruduğun gibi kulağını da kötü şeyleri dinlemekten koru. Çünkü sen kötü şeyi dinlerken onu söyleyene ortak olduğunu unutma. İkinci sebep, kötü ve lüzumsuz şeyleri işitmek kalpte vesvese ve kuruntuların doğmasına vesile olur.
Sonra bu vesveselerden dolayı kendini lüzumsuz şeylerle meşgul ettiğin için ibadete hiç vaktin kalmaz. Ayrıca şunu da bil ki, insafın kalp ve kulağına gelen sözler mideye giden yemek gibidir. O yemeğin zararlı, faydalı, besleyici ve öldürücü olanları vardır. Sözün kalpte kalması yemeğe nispeten daha fazladır. Çünkü midede bulunan yemek, uyumak vesaire şeylerle hazmedilebilir. Bazen de tesiri uzun bir müddet kaldıktan sonra zail olabilir. İnsan vücudundan yemeğin tesirini giderici ilaçlar da vardır. Kalbe yerleşen söze gelince, bazen onunla bütün ömrü boyunca kalır ve onu hiç unutamaz. Eğer işitilen bu söz kötü olursa rahatsız eder ve ayıplanacak bir duruma düşürür. Kötü olan o söz sebebiyle kalbe vesvese ve kuruntu gelebilir. Bu gibi durumlarda insan onlardan kaçınmaya, o gibi şeyleri kalben hatırlamamaya ve onların şerlerinden Allah'a sığınmaya muhtaç olur. Ve sonunda bu sözlerden dolayı büyük bir afet ve belaya düşmekten emin olamaz. Eğer sen bu gibi lüzumsuz şeyleri işitmekten kulağını korursan, huzur içinde olursun. Akıllı olan kişi bu anlattıklarımıza iyice baksın. Tevfik Allah'tandır. Üçüncü fasıl, dil. Sonra dilini muhafaza ve zapt etmen, bağlaman gerekir. Çünkü dil, azaların en azgını, en bozguncusu ve en zalimidir. Süfyan bin Abdullah şöyle demiştir. Ya Resulallah, benim için en çok korktuğun şey nedir diye sorduğumda, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi dilini tuttuktan sonra işte bu buyurdular. Yunus bin Ubeydullah'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Basra'da sıcağın şiddetinde oruç tutmaya tahammül eden nefsin, lüzumsuz kelimeleri terk etmeye tahammül edemiyor. O halde dilini muhafaza etmen, maksadına erişebilmen için bütün gücünü sarf etmen ve şu beş esası düşünmen gerekir. Birinci esas, Ebu Said el-Hudri'nin radıyallahu anh söylediği şeydir. İnsanoğlu sabahleyin kalkınca bütün azalar dilin yanına koşuşarak ona lisanı halleriyle şöyle derler. Allah'tan doğru olmanı isteriz. Çünkü sen doğru olduğun müddetçe biz de doğru oluruz. Şayet sen saparsan eğer biz de haliyle saparız. Derim ki bunun manası Allah Celle Celaluhu daha iyi bilir ya şudur. Dilin konuştuğu sözler insan vücudunda iyilik ve kötülük yönünde tesir ederler. Malik bin Dinar'dan nakledilen şey de bu manayı kuvvetlendirir. O şöyle demiştir. Kalbinde kasvet, bedeninde zayıflık ve rızkında mahrumiyet gördüğün zaman bil ki lüzumsuz şeyleri konuşmuşsun. İkinci esas, zamanını boş yere geçmekten muhafaza etmen gerekir. Allah'ı zikretmek hariç, insanın konuşmuş olduğu şeylerin çoğu zamanın zayi olacağı boş sözlerdir. Anlatıldığına göre Hassan bin Sinan yeni inşa edilmiş bir sarayın yanından geçince, Bu ne zamandan beri yapılmış diye sordu. Sonra nefsine dönerek, ey mağrur nefsim, seni ilgilendirmeyen şeylerden soruyorsun dedi ve bir sene oruç tutarak nefsini cezalandırdı. Ben de derim ki, nefislerine ihtimam gösterenlere müjdeler olsun. Nefislerinin gem ve dizginini salıverenlere de yazıklar olsun. Yardım Allah'tandır. Şair şöyle demekle ne kadar doğru ve güzel söylemiş. Boş ve müsterih olduğun zaman gecenin karanlığında iki rekat namaz kılmayı ganimet say. Lüzumsuz şeyler vasıtasıyla boş olan şeylere dalmak istediğin zaman onun yerine tesbih oku. Güzel konuşsan bile sükût etmek konuşmaktan daha hayırlıdır. Üçüncü esas, yapılan salih amellerin korunması gerekir. Çünkü dilini tutmayıp çok konuşan kimse şüphesiz insanların gıybetini yapar. Nitekim çok konuşan çok yanılır denilmiştir. Gıybet ibadetleri yok eden bir ateş parçasıdır. Bundan dolayı şöyle denilmiştir. İnsanları gıybet edenin hali, mancınığın başında bulunan adamın haline benzer. Onunla iyiliklerini doğu, batı, sağa ve sola doğru fırlatır. Hasan-ı Basri'den de şöyle denildiği rivayet edilir. Kendisine, "Ya Eba Said, filan adam sizin gıybetinizi yaptı" denildi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri hurma dolu bir tabağı ona göndererek şöyle der. Sevaplarınızı bana hediye ettiğinizi duydum. Ben de karşılık olarak bunları size vermek istiyorum. İbn-i Mübarek'in yanında gıybet etmekten söz açıldığında o şöyle der. Eğer birisini gıybet etmiş olsaydım elbette annemin gıybetini yapardım. Çünkü o sevaplarımı almaya daha layıktır. Anlatıldığına göre bir gün Hatemül Esam teheccüd namazını kaçırır. Bu yüzden hanımı onu ayıplar. Bunun üzerine Hatemül Esam, bir takım insanlar dün teheccüd namazı kıldılar ve sabah olunca da benim gıybetimi yaptılar. Kıyamet gününde onların kıldıkları namaz benim terazimde olacak der. Dördüncü esas, dünya afetlerinden kurtulur. Süfyan bin Said şöyle demiştir. Dişlerini kırdıracak şeyi dilinle konuşma. Bir başkası da dilini salıverme ki durumunu bozmasın. Bu manada şöyle bir şiir inşa ettiler. Dilini tut, konuşma ki bir belaya müptela olmayasın. Çünkü bela konuşmaya bağlıdır. Uyanık ol, dilini koru. Çünkü dil kişiyi hızla ölüme sürükler. Gerçekten dil kalbin tercümanıdır. Kişilerin akıllarını gösterir. İbn Muti de şöyle demiş. Kişinin dili inde bulunan arslan gibidir. Dil sahibini yağmaya sevk eder. Onu sükûtluk gemiyle kötü şeylerden koru ki belalara karşı senin için perde olsun. Bir atasözünde de nice sözler vardır ki sahibine beni bırak der denilmiştir. Allah'tan Celle Celaluhu kendi lütfu ile hidayet isteriz. Beşinci esas, kıyamet gününün afet ve azabını hatırlatmaktır. Burada bir nükteyi anlatacağım. O nükte de şudur: konuştuğun söz ya tamamen mahzurlu ve haramdır yahut seni ilgilendirmeyen faydasız mubah şeylerdir.
Eğer konuşulan söz mahzurlu ve haram ise, onun hakkında Allah tarafından güç yetiremeyeceğin derecede bir azap vardır. Biz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiştik. Miraca çıkarıldığım gece cehennemde cife yiyen bir takım insanlar gördüm ve ya Cebrail bunlar kimlerdir diye sordum. Cebrail de, gıybet etmek suretiyle insan eti yiyen kimselerdir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e şöyle buyurmuştur. Kur'an ve ilim ehline dil uzatma, insanları dilinle parçalama. Sonra cehennemin köpekleri de seni parçalar. Ebu Kılabe'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Gıybetten dolayı kalbin hidayetten mahrum kalır. Allah'tan kendi lütfu ile bizi bu gibi şeylerden muhafaza etmesini niyaz ederiz. Bütün bunlar mahzurlu olan sözler için söylenmiştir. Lüzumsuz sözleri konuşmanın mahzurları. Mubah olan sözlere gelince, bunları konuşmakta dört tane mahzur vardır. Birincisi, kiramen katibin melekleri hayırsız ve faydasız şeylerle meşgul edilmiş olur. Kişinin onlardan haya etmesi ve onlara eziyet etmemesi ne kadar doğru bir harekettir. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: O bir söz atmaya dursun, mutlak yanında hazır bir gözcü vardır. İkincisi, Allah'ın huzuruna saçma sapan ve boş sözlerden ibaret bir kitap gönderilmiş olur. O halde kul bundan sakınsın ve Allah'tan Celle Celaluhu korksun. Anlatıldığına göre salih kişilerden biri çirkin şeyler konuşan birisine, "Hey yazık sana, Rabbine gönderecek bir kitap yazıyorsun, yazdığın şeylere iyice bak" demiştir. Üçüncüsü, İnsanın konuştuğu şeyler kıyamet günü şahitlerin yanında ve Allah'ın huzurunda, sözün sahibi de susuz, çıplak, aç ve cennet nimetlerinden mahrum olduğu halde okunur. Dördüncüsü, konuştuğun sözden dolayı ayıplanır ve Allah'tan utanırsın. Bundan dolayı şöyle denilmiştir: lüzumsuz sözleri konuşmaktan sakın, çünkü onun hesabı uzun sürer. Öğüt almak isteyen kimseler için şu dört esas vaiz olarak yeter. Biz bu konuyla ilgili ikna edici şeyleri Esrar-ı Muamelatid Din kitabında uzunca anlattık. Oraya bak, lüzumlu açıklamayı bulacaksın. Dördüncü fasıl kalp. Kalbini koruman, ıslah etmen, ona hüsnü nazarla bakman ve gücünü sarf etmen gerekir. Çünkü kalp azaların en tehlikelisi, en tesirlisi, en incesi ve ıslah yönünden en zor ve meşakkatlisidir. Burada da ikna edici beş esastan bahsedeceğim. Birinci esas, Allah Teala'nın şu sözleridir. Allah gözlerin hain bakışını, göğüslerin gizleyeceği her şeyi bilir. Allah kalplerinizde olanı bilir. Allah sinelerdeki özü hakkıyla bilendir.
Cenab-ı Hak bunları Kur'an'da ne kadar zikretti ve tekrar etti. Alim, her şeyden haberdar olan Allah'ın kalplere muttali olması seçkin kulları korkutmaya ve tehdit etmeye kifayet eder. Çünkü gayb alemini bilen Allah ile muamelede bulunmak çok tehlikelidir. Bak, kalbinle neler yapıyorsun. İkinci esas, Peygamberimizin şu sözleridir. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu sizin suretlerinize bakmaz, sadece kalplerinize bakar. O halde kalp, alemlerin Rabbi olan Allah'ın Celle Celaluhu nazargahıdır. Ne yazık ki birçok insanlar herhangi bir ayıba muttali olmasınlar diye halkın nazargahı olan yüzlerine ihtimam göstererek onu pislik ve kirden yıkayıp temizledikleri halde alemlerin Rabbi olan Allah'ın nazargahı olan kalplerini Cenab-ı Hakk'ın orada herhangi bir kir, pislik, afet ve ayıba muttali olmaması için temizlemeye ve tezyin etmeye ihtimam göstermezler. Belki kalbi bir takım rezalet, pislik ve kötülükler içerisinde bırakırlar. Hatta halk bunlardan herhangi birine muttali olacak olsa onu terk eder ve ondan uzaklaşırlar. Yardım Allah'tandır. Üçüncü esas. Kalp, kendisine itaat edilen bir melik ve kendisine uyulan bir reistir. Kendisine uyulan iyi oldu mu ona uyanlar da iyi olur. Melik doğru oldu mu tebaa da doğru olur. Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilen şu hadis bu hakikati sana açıklar. O şöyle buyurmuştur. Gerçekten vücutta bir et parçası vardır ki o iyi olursa bütün vücut iyi olur. O kötü olursa bütün vücut kötü olur. Uyanık olunuz. O et parçası kalptir. Bütün azanın iyilik ve kötülüğü kalbin iyilik ve kötülüğüne bağlı olduğuna göre kalbi ıslah için çokça gayret sarf etmek gerekir. Dördüncü esas, kalp, kul için birçok kıymetli pırlantaların bulunduğu ve büyük manaları ihtiva eden bir hazinedir. O pırlantaların birincisi akıptır. En büyük pırlanta ise dünya ve ahiret saadetine sebep olan marifetullah'tır. Sonra Allah indinde şeref ve rütbe kazanmaya vesile olan kalp gözüdür. Ebedi sevabı gerektiren ibadetlerdeki hasis niyetlerde o pırlantalar cümlesindendir. Sonra kulu şereflendiren ilim ve hikmetin çeşitli nevileri, insanların birbirlerine üstün olmalarına vesile olan güzel ahlak ve huylar da yine o cevherlerdendirler. Nitekim bunları Esraru Muamelati Din kitabında uzun uzadıya anlattık. Öyleyse bu gibi hazineleri kir ve afetlerden, hırsız ve eşkıyalardan koruyup, muhafaza ve kıymetli pırlantaların paslanmaması ve onların düşmandan korunması için çeşitli güzelliklerle tekrim ve tebail edilmesi gerekir. Beşinci esas, kalbin durumunu düşündüm. Onda insanın diğer azalarında bulunmayan beş hususiyet buldum. Kalbin özellikleri.
Birinci hususiyet, şeytan daima kalbe hücum eder ve ondan hiç ayrılmaz. Çünkü insanın kalbinde bulunur. Kalp ise ilham ve vesvesenin kaynağıdır. Ebedi olarak melek ve şeytandan ibaret olan iki davetçi tarafından kapısı çalınır. İkinci hususiyet, kalbin meşguliyeti çoktur. Çünkü akıl ve hevayı nefs orada bulunur. Öyleyse kalp, hevayı nefs ve onun askerleri ile akıl ve onun askerlerinin bulunduğu bir harp meydanıdır. O halde kalp ebedi olarak her iki ordunun savaşıp çarpıştığı yerler arasında bulunur. Böyle bir sınır noktasının korunması ve ondan gaflet gösterilmemesi ne kadar doğrudur. Üçüncüsü hususiyet. Birçok şeyler kalbe arız olur. Çünkü kalbe gelen şeyler mütemadiyen düşen ok ve gece gündüz hiç kesilmeden yağan yağmur gibidir. Sen onu men etmeye de kadir olamazsın. Zira o iki göz kapağı arasında bulunan göz gibi değildir ki kapamak suretiyle rahatlığa kavuşasın. Yahut ıssız bir yerde ya da karanlık bir gecede değilsin ki onların görebileceği kadarıyla iktifa edesin. Veya diş ve dudakların ötesinde bulunan dile de benzemez ki onu men ve teskin etmeye kadir olasın. Belki kalp, men edemeyeceğin ve ondan korunamayacağın bir şekilde hatıra gelen bir takım şeylerle karşı karşıyadır. Hiçbir vakit onlar senden eksik olmaz. Nefis, süratle ona uyulmasını ister. Nefsi bundan men etmek ise güç yetirilemeyecek derecede zor ve zahmetli bir iştir. Dördüncü hususiyet. Kalp senden saklı olduğu için onun tedavisi güçtür. Beşinci hususiyet. Afetler kalbe daha çabuk ulaşır. Kalp, inkılaba uğramaya çok yakındır. Denilmiştir ki, kalp kaynamakta olan bir tencereden daha hareketlidir. Bunun için kalbe kalp denmesine sebep durmadan halden hale döndüğü içindir. Akıl ise insanı şekilden şekile sokar denilmiştir. Sonra Allah korusun, kalp bir kaydı mı onun kayışı büyük bir felaket ve onun düşüşü ise çok şiddetli ve korkunçtur. Bu kayışın en basiti kasvet ve Allah'tan başka şeylere meyletmektir. Sonu ise Allah korusun küfürdür. Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu işitmedin mi? O ise dayatmış kibirlenmek istemişti. Zaten de o kafirlerdendi. Kibir iblisin kalbindeydi. Bu kibir onun dayatmasına ve zahiren küfrüne sebep oldu. Cenab-ı Hakk'ın şu emrini duymadın mı? Fakat o yere saplandı, hevasına uydu. Belam bin Baura'nın dünyaya meyli ve hevayı nefsine kalbiyle uyması onu meş'um bir günahı yapmaya sevk etti. Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu duymadın mı? Biz onların gönüllerini ve gözlerini ters çevirmiş, kendilerini azgınlıkları, taşkınlıkları içinde serseri ve şaşırmış oldukları halde terk etmiş bulunuyoruz. Ey insan, bundan ötürü Allah'ın has kulları kalplerinden çok korkar. Ona titrer ve bütün himmetlerini ona sarf ederler. Allah Celle Celaluhu has kullarının vasfı hakkında şöyle buyurur: onlar kerihlerin ve gözlerin dehşetle döneceği günden korkarlar. Allah Celle Celaluhu hepimizi ibret alan, tehlikeli yerlere dikkat eden ve iyi bir şekilde kalplerini ıslaha muvaffak olanlardan kılsın. Çünkü O Erhamür Rahimindir. Kalbi ıslah etmenin çareleri. Eğer denilse ki, gerçekten kalbin durumu çok önemlidir. Şimdi sen bize kalbi ıslah etme çarelerini ve bozulmaya maruz kaldığı afetleri açıkla. Umulur ki bu işi yapmaya muvaffak oluruz. Cevap: bil ki kalbi ıslah etmenin çareleri çok uzun olduğundan bu kitabın hacmi onları anlatmaya müsait değildir. Ahiret alimleri sadece bu bahisle ilgili bir takım şeyleri çıkarmayı ve yazmayı düşündüler. Onlar bu hususta doksan tane güzel huy ve onların zıddı olan kötü huyları anlattılar. Sonra bir bu kadar da lüzumlu ve mahzurlu olan duyguları anlattılar. Allah'a yemin ederim ki, dini meselelere ehemmiyet veren gaflet uykusundan uyansın. Kendisini düşünen bir kimse için bunları öğrenmesi ve amel etmesi, Allah muvaffak kıldığı müddetçe çok bir şey değildir. Kalple ilgili şeyler hakkında İhya Ulumiddin kitabında bir nebze bahsetmiştik. Tafsilatını ve tedavi şekillerini ise Esrar-ı Muamelati'd-Din kitabında anlattık. Bu kitap büyük faydeleri ihtiva eden müstakil bir eserdir. Ancak kitaptan ilimde rüsuh bulmuş büyük alimler istifade edebilirler. Bu kitabı yazmaktan maksad ise müptedi, biraz okumuş, anlayışlı ve anlayışsız kimselerin istifade etmesi içindir. Biz kalbin tedavisi hususunda anlatılması gereken ve ibadet hususunda söylenmesi çok lüzumlu olan esasları araştırdık ve onların dört şey olduğunu bulduk. O dört şey alimlerin koyduğu ve ibadete çalışan kimselerin bir takım afetlere uğradıkları, kalplerin fitneye ve nefislerin bir takım belalara düştükleri yerlerdir. Yine o dört şey insanları hayırdan men eder. Kalp ve nefislerini ayıplı hale getirir, onları bozar ve mahveder. Bunlara karşılık dört şey de vardır ki, abid kimselerin dayanağıdırlar. İbadetin nizamı ve kalplerin salahı onlara bağlıdır. Bu dört afet, uzun emel, acelecilik, haset ve kibirdir. Diğer dört faziletli husus ise, kısa emel, her hususta mu'tedil hareket etmek, halka nasihatte bulunmak ve tevazu göstermektir. İşte kalbi ıslah ve ifsad eden esaslar bundan ibarettir. O halde dört afetten sakınmak ve diğer dört fazileti de elde edebilmek için bütün gücünü sarf etmelisin. İnşallah ihtiyaçlarını giderir ve maksadına erişirsin. Bir sonraki videoda dört afeti kısa ve ikna edici bir şekilde sana anlatacağım.